Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Dülük Antik Kenti'nde yapılan arkeolojik kazı çalışmalarını yerinde inceledi. Ziyaret sonrası yapılan açıklamada senede iki ay süren kazı çalışmalarının on iki ay yapılabilmesi için Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ile görüşüleceği belirtildi.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Dülük Antik Kenti'nde yapılan arkeolojik kazı çalışmalarını ziyaret etti. Ziyaret sonrası yapılan açıklamada senede iki ay süren kazı çalışmalarının on iki ay yapılabilmesi için Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ile görüşüleceği belirtildi. Roma ve Bizans döneminden birçok dini motifle kilise ve tapınak barındıran antik kentte çalışmaların son durumu hakkında Başkan Fatma Şahin ve Vali Kemal Çeber kazı alanını ziyaret etti. Ziyarette Roma döneminden kalan tapınak alanında yapılan kazılardaki son durum hakkında uzmanlardan bilgi aldılar.